Galatasaray'ın hala zor maçları var. Son sürat beşinci viteste geliyorlar. Birinci takip eden takım Beşiktaş olsaydı Fenerbahçe'de sürekli değişkenlikler var. Her takımın bir yoğurt yiyişi var.
Bir gün herkes öldürür seyirciyi.
<laughs> Bir batıp bir çıkıyorum ihtimaller denizinde. Yıkıp çok iyi yapan bir Galatasaray var. Fenerbahçe geri dönmek zorunda kalıyor. Galatasaray buraları her zaman daha iyi oynamış bir kulüp.
Turşu limonla mı sirkeyle mi olur?
Ben sirkeden nefret ederim ya.
Olur Olmaz'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Alper Öcal'la birlikte karşınızdayız. Bu haftaki konumuz Süper Lig'de şampiyonluk yarışında bir ihtimal daha olur mu, olmaz mı? Bir ihtimal daha olur mu, olmaz mı?
O bülbül sesini konuşturmana <laughs> devam etmeni isterdim aslında. Sen bir ihtimal daha var mıdan açtın. Ben de bir Yüksek Sadakat şarkısıyla açayım. Orada da şey diyordu ya, sürüklenip gidiyorum rüzgarın tam önünde, işte bir batıp bir çıkıyorum ihtimaller denizinde diye.
Güzel.
Biz de artık sezonun son bölümünde bu ihtimaller denizinde böyle yuvarlanıp gidiyoruz hakikaten. Ee, ve hiç beklenmedik şekilde sürprizler oluyor ligde. Yani Fenerbahçe'nin Giresun deplasmanında puan kaybetmesi, işte önceki hafta yine İstanbulspor maçında puan kaybetmesi. Bence Galatasaray'ın Karagümrük maçındaki kaybı da sürprizdi.
Puan kaybı.
Ee,
Arkadan Beşiktaş'ın geliş şekli.
evet, onlar da son sürat beşinci viteste geliyorlar.
Evet.
Ee, yani o olabilir tabii ki bir <laughs> ihtimal daha ama e, Galatasaray'ın çok büyük bir avantajı olduğu da burada aşikar. Yani
Bir kalan maçları görelim. Bir puanlara da bakalım. Galatasaray yetmiş üç puanda, İstanbulspor deplasmanı var. Sivasspor maçı var. Ankaragücü deplasmanı, Fenerbahçe derbisi ve ligi sahada Fenerbahçe derbisiyle bitiriyor. Sonrasında da Hatayspor hükmen galibiyeti var. Fenerbahçe altmış sekiz puanda, beş puana çıktı fark. Trabzonspor, Hatayspor hükmen galibiyeti, Antalyaspor ve Galatasaray deplasmanından sonra da onlar da ligi bitirecek. Beşiktaş'ın da sahaya çıkacağı üç maçı var. Bir maç fazlası var. Adana Demirspor, Kasımpaşa ve Konyaspor şeklinde bir de Gaziantep Futbol Kulübü ile olan hükmen galibiyeti.
Giresun'un Fenerbahçe'ye çel- taktığı çelmeyle hani biraz e, İstanbulspor'un Galatasaray'a karşı oyunu belki bir ölçüde değişebilir. Hani Fenerbahçe yenseydi Giresun'u belki Galatasaray o İstanbulspor maçına çok daha rahat e, çıkabilirdi ki o maçın nerede oynanacağına dair de e, belirsizlikler var.
İstanbulspor daha rahatlardı. Evet.
Bu tabloya bakarsak hani Galatasaray'ın hala zor maçları var. Sivas maçı bence zor bir maç ki yani sezonun son bölümünde Galatasaray'ın avantaj olarak gördüğü sahasında daha fazla maç oynama durumu aslında rakiplerin çok bekleyerek oynamasıyla ve kontra tehditleriyle zaman zaman Galatasaray'ın zorlanmasına yol açtı. Yani
En iyi Karagümrük değerlendirdi bu son bölümde.
evet, yani işte ligin çok önlerinde İstanbulspor yine ikinci yarıda çok tehdit etmişti Galatasaray'ı, sonuç alamamıştı.
Ankaragücü de öyle.
Ankaragücü öyle, Ümraniye öyle. Yani Geraldo, Geraldo ile Galatasaray'ın solu arasında geçen bir maçtı E, uzun süre. Yani o yüzden yani Galatasaray'ın sahasında oynayacağı Sivas maçı da hani Sivas'ta Max Gradel gibi, Erdoğan gibi, N G gibi, Samu Saiz gibi oyuncuların olduğunu düşünürsek e, belirli ölçüde e, bazı tedbirleri alması gereken bir maç olabilir Galatasaray'ın.
Fenerbahçe maçında İstanbulspor'da dört eksik vardı kart cezası nedeniyle.
E, kesinlikle yani.
Hayli eksikti, öyle puan aldılar.
Evet e, ama yani o maçta aslında uzun süre sürklese olmuşlardı. Biraz Fenerbahçe'nin hataları orada ön plana çıktı. Zaten bu sezon yarışı belli eden nokta da biraz bu. Yani Fenerbahçe bu tarz maçlarda hiç beklenmedik bir şekilde öne geçtiği anlarda o skoru koruyamıyor ama Galatasaray o skoru daha rahat koruyabiliyor. Ya da en azından sıfır sıfır ve bir sıfır oyununu bence Fenerbahçe'ye göre sezon genelinde daha iyi oynadılar. Yani sezon başında işte Gomis'in aldığı puanlar var.
Evet, doğru.
Uzun süre sıfır sıfır götürüp maç sonunda kazandıkları puanlar var. Hani son bölümde evet Galatasaray Beşiktaş'a karşı derbide öne geçti, koruyamadı. Karagümrük maçında öne geçti, koruyamadı. Ama yani bir, bir, bir noktada da bir takımın on dört maçlık e, seri yakalayıp e, lig rekorunu kırdığı bir ortamda bir şekilde bu karmada dengelenecekti yani. E, o da sezonun bu bölümüne denk gelince şampiyonluk yarışı kızıştı tabii ki. Ama ne olursa olsun sezon genelindeki performansa bakarsak Galatasaray buraları her zaman daha iyi oynamış bir camia, bir kulüp. İşte Hamza Hamzaoğlu dönemini hatırlıyoruz. E, Cevat Hoca dönemini hatırlıyoruz.
Cevat Hoca iki bin sekiz.
Yani e, o yüzden ne kadar handikapı olursa olsun Galatasaray'ın o final basketboldaki işte playoff serilerini oynamakta gerçekten e, bir kültürü var. Yani kazanma kültürü de var.
Saha içi saha dışı olarak da yani taraftarla da birlikte birleşme anlamında söylüyorum.
Galatasaray taraftarı o kıvılcımı gördüğü zaman hemen reaksiyon verebiliyor.
iki bin on ikiden itibaren başlayarak neredeyse e, antrenman, taraftara açık antrenman muhabbetinden bir motivasyon sağlama. Geçen hafta da Galatasaray Florya'daki antrenmanı açmıştı mesela.
Evet, başkan düzeyinde bir katılım da oldu.
Öncesinde statta yapıyordu.
Bunlar önemli tabii. Mesela dünkü Başakşehir maçında maç bir nokta ikinci yarıda özellikle Galatasaray'ın oyundan düştüğünü gördük.
Evet.
Biraz sanki krize e, girme ihtimali olan bir maç gibiydi. E, tribünler de biraz e, enerjisini kaybetme noktasındaydı ama işte
Hata yapma korkusu vardı son iki haftadan.
vardı. Ama şöyle bir şey oldu bak, ya hiç alakasız bir pozisyon. E, Kazımcan e, savunmadaki bir eforuyla gitti, e, takip etti ve rakibine çarptırıp korneri aldı.
Korneri aldı.
Oradaki bir hareketiyle mesela o tribüne kıvılcımı verebildi.
Evet.
Yani Fenerbahçe'de bunu pek göremiyoruz. Fenerbahçe tribünlerinin özgüvensizliği bayağı yukarıda ve çok çabuk kırılabiliyorlar. Bu da işte uzun zamandır gelen bir e, kazanamama e, güdüsüyle alakalı olabilir. Yani Beşiktaş biraz şey, sinsi sinsi <laughs> arkadan e, ufak adımlarla daha sonra sürekli vites arttırarak o
Arkada. Beşiktaş maçını, e, Trabzonspor maçını arıyor bence Beşiktaş. O beraberlik çok kritikti.
kesinlikle çok arıyor. Evet, yani orada kazansa şu üçlü averajdaki duruma da bakarsak E, çok daha ciddi bir şansı olabilirdi siyah beyazların. Ama yine de e, aslında yani Fenerbahçe'nin Galatasaray üzerinde kurması gereken baskıyı, hani biz burada City'nin üçleme ihtimalini, Arsenal'ın şampiyonluk ihtimalini konuşurken
Kime dokunsak <laughs> yaktık be kardeşim yani.
henüz yakmadık ya. Arsenal olmaz demiştik zaten. E, City olur.
Doğru. Ben olsun istiyorum demiştim de ondan.
Ya ben de olsun istiyordum da işte arkadan çok güçlü bir takım geliyordu yani. O hani zirvedeki takım o tehdidi ensesinde o nefesi hissediyordu. Şimdi Fenerbahçe bir türlü o nefesi veremedi Galatasaray'a. Yani Beşiktaş orada mesela daha şey, daha etkili.
Evet.
Yani takip eden, belki birinci takip eden takım Beşiktaş olsaydı Galatasaray'ı biraz daha strese sokma ihtimali olabilirdi. Ee, ama hala siyah beyazların yani ufak da olsa o ihtimaller denizinin içinde bir şansı var.
Var. Var.
Bir şansı var. Ama ne olursa olsun bence bu sezon e, yani saha dışını çok konuştuğumuz bir sezonda, yani sürekli V A R tartışmaları, işte offside'ımsılar, bu kararlar açıklansın, işte şu kayıtlar açıklansın, şu hakem bunu yapıyor, işte yine son bir Lale Ortay'la ilgili bir tartışma var, yine Erman Toroğlu'nun iddiaları ortaya çıktı, gözlemcilere şöyle yapın böyle yapın filan deniyor. Başkanlar demeç veriyor, yöneticiler demeç veriyor, karşılıklı laf dalaşları falan. Yani böyle bir ortamda ligdeki üç tane e, dominant takımın e, şampiyonluk potasında ligin son haftalarına birlikte giriyor olması e, bence çok değerli ve benim beklentilerimin açıkçası ötesinde bir sezon oldu.
Sondan bir önceki haftada da derbi olması.
Var. Bir de bu sezon özel bir sezon Ali Emre. Yani şöyle düşün. Tarihte ilk kez sezon ortasında bir Dünya Kupası oynanıyor.
Dünya Kupası yaşadık.
Yani Kasım ayında bir Dünya Kupası oynandı, Kasım-Aralık ayında. E, e, kulüpler hiç yapmadığı bir şekilde ona göre fiziksel planlamalarını, efor planlamalarını ona göre yapmak durumunda kaldı. Transfer keza aynı şekilde.
Evet.
E, e, üzerine bizim ligimiz özelinde gerçekten e, hepimizi üzen e, bir felaket yaşadık, bir deprem felaketi yaşadık. Bir ara daha veriyoruz ve şu anda da sezonun son bölümünde e, seçimdeki <laughs> ihtimallerle birlikte yine fikstürde bir e, oynama durumu olabilir. Bu kadar e, öngörülemeyen e, değişkenlerin olduğu, bu kadar belirsizliğin olduğu bir sezonda bence hem üç büyük İstanbul takımının hem onlara işte biraz zorlayan Başakşehir'in, Adana Demirspor'un e, sergilediği performans, sezon başında Konyaspor'un, bir dönem Alanyaspor'un, e, sezonun son bölümünde İstanbulspor ve Ümraniyespor'un çıkışları. Bunlar bence çok değerli ve e, her ne kadar biraz kan kaybetsek de maddi açıdan özellikle e, ben bu sezonki futbolun biraz daha derli toplu olduğunu gördüm. Yani ligin altındaki takımlar bile bir şey oynamaya çalışıyorlardı. Yani İstanbulspor'un bir oyun ezberinden bahsedebiliyorduk. Ümraniyespor'un aynı şekilde. İşte Alanyaspor'u uzun süre konuştuk.
E, yukarıda da her ne kadar sorunları, sıkıntıları olsa da siz bunları sezon boyunca sevgili Emre Özcan'la uzun uzun detaylı bir şekilde incelediniz. E, ama son viraja gelindiğinde üç takım da potanın içerisinde. Burada daha avantajlı olan takım Galatasaray. Bu zaten puan ortalamalarına da biraz yansıyor aslında.
Evet. Bakalım puan ortalamaları e, bu sezon değil, genel anlamda şampiyonların puan ortalamaları iki bin on beşten itibaren baktığımızda e, Beşiktaş'ın iki otuz ikisi var. Galatasaray galiba şu an iki otuzlar civarında. E, <clears throat> geneli iki yirmiler ve altı hep bitirmiş. Ama bu sezon e, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta ikiler üstünde ve e, Fenerbahçe iki yirmi küsür, Galatasaray iki otuz, Beşiktaş'ınkine bakmadım ama yani üç takımın da yüksek olduğu bir dönemdeyiz.
Beşiktaş'ın da iki yirmiye yakın. Yani şöyle aslında bu üç takım da son dört sezonda bu performans sergileseler şampiyon oluyorlar.
Şampiyona yetecek puanlar aslında.
Görüntü onu gösteriyor. Hatta geçen sene biz nasıl bir lig izledik? Trabzonspor'un tek başına koptuğu gittiği ve iki on altı puan ortalaması.
Koptu gitti.
E bu sezon e, tepedeki üç takım da o iki on altının üzerinde. Yani o yüzden ligin bu, bu sezon gerçekten rekabetçiliğinin e, çok arttığını görüyoruz ve bence bunun hakkı e, çok az verildi. Yani çok az insan e, bu işin saha tarafını konuştu. E, yönetimlerin bazı hamleleri belki e, çok yadırgandı, çok eleştirildi. Her kulüp için geçerli. Ama geçen sezona bakarsak yani Galatasaray ligi on üçüncü bitirmiş. E, bitirirken elli bir gol atmış, elli üç gol yemiş. Yani eksi averajla bitirmiş ligi. E, bu sezon bakıyorsun yirmi altı gol yemişler şu anda. Ligin en az gol yiyen takımı. Yani bir yanda ligin şampiyonluk iddiası olan takımlar arasında en çok gol yiyen takımı iken bunu en aza çekmiş ve bunu üstelik savunmasından iki tane oyuncuyu, hatta üç tane oyuncuyu değiştirerek yapmış. Yani en iyi oyuncusu Marcao gidiyor. Yani deniyor ki yani Marcao gittiğinde bu ikili nasıl olacak vesaire, çok tartışmalı bir Abdülkerim transferi. Oraya cuk oturdu. E, iki bekini değiştirdim. Bir tarafta Omar, bir tarafta Van Aanholt oynuyordu. Yani yine
Saşa vardı ama kızaktaydı.
kızaktaydı. Bu sezonda aslında oynaması çok beklenmiyordu ama geldi yerleşti oraya.
Evet.
E, sol tarafta tamam bazı bu sezonda yine bir e, oturtamama durumu oldu ama yine de bir şekilde kapatmayı başardı.
Tam oturtamadı orayı.
Bazen Dubois'la, bazen Kazımcan'la, Adekugbe'yle.
Adekugbe geldi.
Yani o, o bölgeyi kapatmayı başardı.
Emre Taşdemir de oynadı hatta. Gol de attı.
Evet, ilk oynadığı ilk Başakşehir maçıydı oynadığı ilk maç galiba. Yok, yok bir hafta önceki maçtı sanıyorum.
Karagümrük maçında Beşiktaş derbisi öncesi atmıştı.
Karagümrük maçı gol atmıştı. Her takımın bir yoğurt yiyişi var. Şampiyonluğu bir meyve olarak düşünürsen o meyve öyle bir günde yetişmiyor. Önce o tarlayı bir e, çapalayacaksın, bir süreceksin. Ondan sonra kaliteli tohum kullanacaksın, sulayacaksın, bekleyeceksin. Sonunda hasat zamanı gelecek. Şimdi
İstikrara gidiyoruz o zaman burada konu olarak.
e, Ya istikrardan ziyade e, önce problemi doğru teşhis etmek lazım ki sonrasında bu hamleleri yapabilirsin.
Aslında.
Şimdi Galatasaray geçen sezon işte hani orta sahasında kullandığı e, mahsul diyelim, yani ektiği tohumlar Berkan, Taylan, işte Erick Pulgar filan geldi. Üçlü bir merkezde oynuyordu.
Emre
Cicaldau'lar, Morutanlar falan. Olmadı bunlar. Ne yaptı? Sezon başında oraya iki tane yepyeni bir oyuncu aldı.
toprağı tekrar kazdı.
E, santrforu belli değildi Galatasaray'ın. Ali Dervişoğlu oynuyordu.
Mustafa Muhammed vardı.
Mustafa Muhammed vardı. Onlardan da istenen randıman alınamayınca hemen bir değişiklik. Seferovic yine olmadı. Hemen Icardi'ye gidildi. Yani oraya seviye yine yükseltildi. Araya bir Gomis transferi yapıldı. E, merkezde az önce değişiklikleri bahsettik. Omurgasını tamamen değiştiren bir Galatasaray görüyoruz. Beşiktaş'a dönelim.
Geçen seneden e, Muslera, Kerem, e, Nelson.
E, üç tane oyuncu var. Başka oyuncu yok.
on bir olarak, direkt on bir olarak.
Yani bütün bir omurgası tamamen değişmiş bir kulüp.
Sacha Boey'i saymıyoruz.
Nelson ve Muslera dışında ön tarafı tamamen değişiyor zaten. E, kenardaki ince işçiliklerde de önemli eklemeler var. Mesela Rashica bu sezonun fark yaratan oyuncularından bir tanesi oldu Galatasaray'da. Beşiktaş'a bakalım. Beşiktaş e, bence biraz geçen sezonun sonuna doğru yaptığı hatanın e, ceremesini çekiyor. Yani
Şenol Güneş öncesi ve sonrası diye iki ayrı bölüme
yani puan tablosuna bakarsak yani Valerien Ismael'in bıraktığı noktada aslında Okan Buruk'un önünde olduğunu görüyoruz. Bir maç fazlasıyla da olsa. E, Şenol Güneş şu anda onun daha gerisinde ama yani performans, oyun, oyuncu gelişimi, oyun tarzı,
oyunu çevirme, geriye düşse bile.
bunlarda çok ciddi farklar var. Şimdi siz Mart sonunda bir teknik adam getiriyorsunuz. Ligin bitimine sekiz hafta kala. İşte Sergen Yalçın, sonrasında Önder Karaveli devam etmiş. Olmamış. Beşiktaş'ın bir Avrupa iddiası var ama kalan sekiz maçta sadece üç galibiyet alabiliyorsunuz. Ee, belki de Avrupa'dan oldu Beşiktaş. Yani üç değil beş alsa Avrupa'ya gidecekti Beşiktaş Başakşehir'in yerine. Ama bu yapılamadı ve Valerien Ismael geldiği zaman ki ben demeçlerini hatırlıyorum. Her zaman çok yüksek enerjili, eforlu, tempolu bir oyun oynuyoruz. Ben işte üç yıldır üç dört üç oynatıyorum. Takımı da buna <laughs> göre kuracağım dedi.
Nereye gideceğini biliyorum işin.
<laughs> Ondan sonra zaten bu takım hakim oyun oynamayı başarıyor, topa sahip oluyor.
Evet.
Önemli olan bu ikisini birleştirebilmemiz dedi.
Birleştiremedi.
Birleştiremedi. Çünkü birleştirecek oyuncu almadı. Hep efor oyuncusu aldı. Yani Redmond dışındakilere bakarsak Muleka, Masuaku, Weghorst. Yani bunların arasında sadece Redmond'un biraz topla ilişkisi var. E, Dele Alli zaten sezon boyunca kayıp. E, Şenol Güneş ne yaptı? Gelir gelmez. E, hemen oraları değiştirdi. İşte bir, bir stoper aldı. Yine toplu oynama becerisi olan Omar Colley'i aldı. Yani Türkiye standartlarında vasatın üzerinde bir ayak gibi görünüyor.
Evet. Evet.
E, orta sahaya e, Redmond'u çekti.
Ki Saiss gidebilirdi bu arada. Fas'ın başarısından dolayı da.
Öyle bir durum vardı ona rağmen. E, öne mükemmel bir bağlantı oyuncusu olan Aboubakar geldi. Yani bakarsan ve kalede de Ersin yerine Mert'i görüyoruz. Yani hem hem ayak kalitesi artıyor.
Evet, keskin geçişler var.
Beşiktaş'ın da omurgayı tamamen
Cenk'i de bu arada entegre etti İşin içine.
evet. Yani şey de kullanıyordu onu Valerien Ismael de hiç ana planında yoktu yani oyuncu çok belliydi.
Değildi, ana plan değildi.
E, yani teknik kalitesini çok artıran bir Beşiktaş görüyoruz ve yine Galatasaray gibi omurgasını tamamen değiştiren bir Beşiktaş görüyoruz. E, onlar da bu sezonun aslında ödülünü alıyorlar. Bakıyoruz. Yani geçen sezon on beş galibiyetle bitirmişler. Bu sezon daha ligin bitimine işte dört hafta var. E, Beşiktaş özelinde söylüyorum. yirmi
on maç dokuz galibiyet var son on maç. Bir beraberlik var.
ve yirmi galibiyet almışsın. altmış üçe otuz yapmışsın. Geçen sezon elli altıya kırk sekiz. Yani hem Galatasaray hem Beşiktaş aşama kaydetmiş. Bunların içinde en iyi durumda olan takım Fenerbahçe'ydi lig bittiğinde geçen sene. Yani evet.
Geçen sene ivme kat etmişti.
Yani grafiği yukarı doğruydu. E, rotasyonu oturmuştu. Ve e, işte orta sahada Crespo, Zajc oynuyordu. En uçta Serdar oynuyordu. Savunma ikilisi belliydi. Tamam, orada bir Kim Min-jae artık ligin çok üzerinde çıkınca tutamadın. Gitti. E, ama şeye bakıyoruz. Yani hem Galatasaray hem Beşiktaş omurgasını tamamen değiştirip bir istikrara kavuştururken Fenerbahçe'de sürekli değişkenlikler var.
D N A'da çok oynama var.
Yani bir dönem bu rotasyon işi Avrupa ile birlikte avantaj olarak geldi. Yani Brendan Rodgers çok severdi mesela bu rotasyon işlerini. Rafa Benitez yine çok iyi bir rotasyon hocasıdır. Yani Jesus da hem bu oyuncuları hazır tutmak hem de biraz öngörülemez olmak için bir süre bunu iyi götürdü. Ama bir noktadan sonra işte bir oyun gücü, oyun ezberi gerekiyordu. Bence Fenerbahçe'nin biraz çuvalladığı taraf e, bu oldu. Yani hala evet yani hala şeyi sayamıyoruz.
İki takıma göre.
Fenerbahçe'nin savunma ikilisi e, tam olarak belli değil. Çünkü bazen üçlü çıkıyor.
Vazgeçti bir süredir onlar ama Sevilla maçından sonra
Yani oraya mesela Gustavo Henrique girdi. Bir daha görmüyoruz yani. dört beş aydır görmüyoruz Gustavo Henrique'yi. E orta sahada İsmail Arao kullanıldı. E, İsmail Crespo gördük. Arao Crespo gördük. Bazen Zajc girdi oraya. O ikili de değişiyor. Öndeki ikili sürekli değişiyor. Fenerbahçe bu açıdan farklı bir yoğurt yeme tarzına, farklı bir e, stile gitmiş gibi görünüyor. Ama yani ne olursa olsun e, bakıyoruz geçen sezon ligi yirmi bir galibiyetle bitirmiş. E, bu sezon daha ligin bitimine haftalar var. Hala yirmi bir galibiyette. Attığı gol sayısı daha fazla. Aldığı puan ortalaması Jesus'un İsmail Kartal'dan daha fazla.
ama olağanüstü bir Galatasaray performansı.
E, ve arkadan gelen bir Beşiktaş tehdidi var. Burada tek sorun, yani göze çarpan sorun, Fenerbahçe'nin geçen sezon çok beğenilmeyen o takıma rağmen bu sezon daha fazla gol yiyor olması, daha fazla kalesinde tehdit görüyor.
Evet.
Bu da biraz şey işte, yani risk ödül meselesi.
Yüksek savunma.
Yüksek savunmayla risk alıyor. Onun belli bir ödülü var işte. Daha çok gol atıyorsun.
Derbilerde özellikle cezalandırıldı. Ayrıca küme düşme hattındaki üç takıma da e, dokuz puan kaybetmişsin.
Tabii bu çok kritik. Ama işte normalde çok zor geçmesi beklenen deplasmanları da rahat geçebilmişsin. Sivas gibi örneğin.
Kayseri.
Kayseri, Karagümrük, Başakşehir yani.
Yani çok rahat geçilmedi bunlar ama en azından üç puanla kapatıldı. Yani normalde <laughs> puan kayıplarını buraya yazardın. Oraya yazılmadı, aşağıya yazıldı.
Fenerbahçe'ye artı olarak yazılabilecek belki de bir de son dönemdeki tıpkı Beşiktaş'ın Antalya maçında yaptığı gibi geri dönüşler.
Ama işte Galatasaray'dan farklı olarak Fenerbahçe geri dönmek zorunda kalıyor. Sıkıntı biraz oldu.
Fazla krize giriyor.
Evet, yani sürekli geri dönmek zorunda kalırsanız bu hem fiziksel olarak çok yorar hem de mental olarak gerçekten çok böyle insanı bitkin düşürebilecek bir hale getirebilir. Çünkü sürekli bununla başa çıkmak kolay bir şey değildir. Yani Fenerbahçe'nin bir de değişen oyuncu kadrosunda düşünürsek yani o mental kaliteyi her zaman göremeyebilirsiniz. İşte bu hafta Batshuayi oynadı. Batshuayi öyle bir oyuncu pek değil gibi. Hani Valencia'ya kadar e, böyle şansının son e, zerresini zorlayamıyor Batshuayi. Biraz daha sistem içinde onun bitirmesi gerekiyor mesela. Çok fazla sürprizi olan bir oyuncu değil. Genel fotoğrafa bakarsak üç İstanbul takımının da geçen sezona göre farklı farklı yöntemlerle hatalarını telafi edip performanslarını yukarı çıkardığını görüyoruz. Yani burada önemli olan şey şu, hani dayı diyordu ya bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin? Yani burada e, şampiyon olamayanı e, öldürmek ya da işte gömmek gerekmiyor.
Bir gün herkes öldürür seyirci diyerek de ben dayıya tekrar atıfta bulunayım.
Evet, o yani senin dediğin Türkiye şartlarında daha yüksek ihtimal.
Huzur içinde uyusun.
E, yani maalesef sonuç alınamadığında e, bir e, sorumlu isteniyor burada ve bu da genellikle teknik direktörler oluyor.
Bu arada ben hiç diziyi seyretmedim.
Ciddi misin?
<laughs> Tamamen sözlerinden aşinayız.
Ha, o kadar çok kesit önüne düştü ki. Dizi güzel, dizi hakikaten yani senaryo çok iyi olunca dizi zaten hani oyunculuklar falan ayrı bir seviyeye çıkıyor gerçekten.
Dur oralara gitmeyelim şimdi. <laughs> Ee, son bir grafiğimiz daha var takımların e, kadrolarıyla ilgili. E, bu arada transfer bilançosu hani yaptıkları hamlelere göre de e, buyur.
Bunu ben istedim. Oradaki toplam meselesi net transfer gideri. Ee, UEFA ve genel futbol muhasebesi biraz buna bakar. Hani bak Galatasaray'la Fenerbahçe aynı parayı harcamış görünüyor.
Evet.
Burada aldığı puana göre en az para harcayan takım Beşiktaş.
Beşiktaş.
Ee, ama net, nette bakarsak yani Fenerbahçe ile Beşiktaş'ın arasında çok fark yok gibi görünüyor. Galatasaray'da da aslında o bilançoyu bozan ligin ikinci yarısındaki Zaniolo transferi oldu. Birbirlerine yakın bütçelerle, yakın net transfer giderleriyle girmiş kulüpler bu sezona ve o yüzden şey de yakın geçiyor. Yani Galatasaray'ın Zaniolo transferi evet çok değerli biraz.
Fiyat verimlilik pek şu an yok.
Ya o zaten biraz daha fırsat uzun vade transferi gibiydi.
Uzun vade evet.
Yani bir iki maçta da girdi işte.
Yaş da müsaade ediyor.
Kasımpaşa maçını çözdü mesela. Yani bir, bir iki maçta etkili oldu Zaniolo. Ama yani bu kadar istim üzerindeki bir takıma tam ayak uyduramadığını söyleyebiliriz.
Bir yaz trans, yaz idmanı yemeli
Yemesi lazım değil mi? Evet, yani bu, bu da bu da bir gerçek. Ee, bir de tabii yani bu oyuncunun hedefi Avrupa. Avrupa olduğu için de o sahneye biraz çıktığında daha farklı bir Zaniolo görme ihtimalimiz e, yüksek.
olabilir.
Çok yakınılan bir sezon. Hakemler tarafından, federasyon <laughs> yönetimi tarafından her konuda saha içi kararlar, e, işte transferler, onlar bunlar ama bakıyoruz.
Yönetimler tarafından
Yani bilançolar yakın birbirine, puan ortalamaları yakın ama işte burada e, yıkıp çok iyi yapan bir Galatasaray var.
yakın.
Yani Fenerbahçe yıkmadı ama çok fazla yaptı. Çok fazla iç dekorasyona biraz uğraştı gibi.
Sezon içinde de o dekorasyona devam etti. Bir türlü üçlü mü oynayacak, e, dörtlü mü oynayacak, orta sahadaki ikili kim olacak?
Evet.
Zayt mı, Crespo mu, Arao mu, Zayt mı, Arda o içte mi oynasın, sağda mı oynasın, arkada mı oynasın?
E bir de alınıp istenilen verim alınamayan oyuncular var.
Çok tartışma var.
Yani Oosterwolde'den faydalanamadı Fenerbahçe.
Joao Pedro, King.
Joao Pedro. Hadi o sezon başında geldi onlar.
Evet.
Yani bir nebze anlayabiliyorum ama e, solda net bir sıkıntı varken Oosterwolde'den daha iyi faydalanabilirdi ama oyuncu sakatlandı. Yani olabiliyor, hastalandı.
Sakatlıklar da oldu. Joao Pedro da sakatlandı. King sakatlandı.
Savunmada Samet istenen seviyeyi bence ulaşamadı.
Henrique sakatlandı.
Yani Fenerbahçe standardında bir oyun oynamıyor.
Evet.
Her maçta bir bombası, bir hatası var oyuncunun. E, öbür yanda çok güvenilir performans sergileyen bir Abdülkerim var.
Abdülkerim var.
Yani e, işte böyle ufak şeyler, istikrarlar e, çok fark ediyor bizim ligimizde.
Omar Colley var.
Galatasaray e, o ligin başındaki kriz anını çok iyi geçince son dakika puanlarıyla, sonrasındaki saha avantajıyla birlikte. Yani bir de bak seyircilere bakalım. Yani Fenerbahçe seyircisi öyle stadın ilk yapıldığı dönemlerdeki gibi rakibin üzerine pek baskı kurabilen bir takım değil. Hatta bizde artık baskı şuna evrildi Ali Emre. Yani rakibe değil, hakeme baskı. Hakem üzerinde bir baskı kurma meselesi.
Daha negatif.
Bunu, bunu en iyi Galatasaray taraftarı yapıyor. Hiç tartışmasız. Fenerbahçe zaman zaman deniyor. Beşiktaş bence Fenerbahçe'nin üzerinde. Şu son Başakşehir maçında kazanılan penaltıyı Sergio Oliveira o kadar net itiraz etmese ve tribünler de o gürültüyü çıkartmasa belki oyunun akışı içerisinde kaynayabilirdi.
Olabilir.
Yani bizim ligimizde bunlar <laughs> bazen gerekiyor. Ee, yani dolayısıyla e, üç farklı yöntem. E, bunların içinde e, Fenerbahçe'ninki fazla biraz bence Avrupa'yı kaldı. Rotasyon, onun yerine bu oynasın, ben herkesten istediğim verimi alırım falan. E, ilk sezon için kurulan bir takım için e, ve yani diğerlerine daha göre diğerlerine daha hazır olan bir takım için biraz e, bir deney gibiydi. O deney e, puan olarak başarısız değil ama işte rakipler
Sonuca şu an daha uzak.
rakipler çok daha iyi planlama yapınca, çok daha iyi bir omurga, iskelet ve oyun oturtunca e, sen orada işte bir adım geride kalıyorsun ve ligin bu aşamasında da e, o maçları arıyorsun doğal olarak.
O zaman sorumu soruyorum.
Süper Lig'de şampiyonluk yarışında bir ihtimal daha olabilir mi? Olamaz mı?
Bence bu saatten sonra artık olamaz tarafına çok daha yakınım ben.
Zor mu diyorsun? Galatasaray keskin virajı Başakşehir maçını özellikle oyun olarak olmasa da skor anlamında net aldı.
Evet.
Biraz daha Galatasaray'ın e, elinde çünkü rakiplerine göre sahaya daha çok çıkacak.
Tabii yani bak Fenerbahçe Giresun maçını kaybetmeseydi Galatasaray deplasmanında üç farklı kazandığı takdirde direksiyon kendi elindeydi. Yani öyle bir ihtimal vardı. Ama şu anda öyle bir ihtimal yok. Şu anda Galatasaray'ın puan kaybı net bir şekilde gerekiyor. Beşiktaş için de aynı şey geçerli. Hani Fenerbahçe'nin Galatasaray'a son hafta çelme taktığını varsayarak Beşiktaş bir seksen puan hesabı yapıyor. Ee, ama onun öncesinde yeni bir mağlubiyet yaşaması lazım Galatasaray'ın. Burada yani çok ekstrem bir şey olması lazım. Yani Allah göstermesin işte e, yani hiçbir futbolcunun sağlığı, evet yani sakatlık olabilir.
Sakatlık vesaire diyorsun. Evet.
Yani hiç beklenmedik bir, uzun bir ceza olabilir, bir şey olabilir. Yani şu anda mesela Galatasaray'ın en kritik oyuncusu kim?
Icardi.
Bence Torreira.
Doğru.
Yani hani bir saha içinde bence net Torreira.
Saha içi evet.
Çünkü yani her maç e, Oliveira'yı ve Kerem'i sırtladığı yetmiyormuş gibi bir de bir de e, Galatasaray'ı öne de götürebiliyor.
İkamesi zor.
Yani öyle bir e, becerisi de var Torreira'nın. Oyun kurmada çok etkili. Mesela Fenerbahçe Fenerbahçe'nin Torreira seviyesinde bir oyun kurucusu olsa belki farklı şeyler konuşuyor olabilirdik. Bak Beşiktaş da son dönemde bunu biraz yaşıyor. Yani o yüzden Amir Hadziahmetovic'i transfer ettiler. Yani ama o da bence Torreira seviyesinde değil. Yani Torreira hakikaten elit seviyeye yakınlarında dolaşmış, işte Arsenal'ın yirmi küsur milyon euroluk transfer yapmış bir oyuncu. Ee, onun bir e, sorun yaşaması durumunda, yani böyle çok ekstrem sakatlıklar, cezalar olması durumunda bence Galatasaray o bir ihtimal daha var mı, olur mu sorusuna olur cevabı verdirebilir. Şu aşamada ben zor diyorum, evet.
Bir ihtimal daha zor diyorsun. Turşu limonla mı sirkeyle mi olur?
Ben sirkeden nefret ederim ya. Hiç sevmem abi sirkeyi yani. <laughs>
<laughs> Bu hafta da böyle kapatalım o zaman. <laughs> Peki. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın. N T V Spor YouTube kanalının yeni içeriklerinden, Olur Olmaz'ın yeni bölümlerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın diyoruz. Ayrıca
Beğenileri ve yorumları da bekliyoruz.
bekliyoruz.